Çanakkale Türküsü. Nereden başlıyoruz?
Tekerler sıkı mı ta?
İkinci satırdan başlıyoruz değil mi? İkinci satırdan, saz kısmından başlıyoruz. Es, mi, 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 re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, si, do, si, do, re, do, do, si, re, do, re, si, si, la, la. Dört vuruşluk la. Bir daha yapıyorum. Es, mi, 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 re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, do, si, do, re, do, do, si, re, si, si, la, la. Dört vuruşluk başa döndüm. Es, sol, la, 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 sol, fa, sol, mi, mi, re, mi, mi, fa, sol, mi, mi, re, re, do, si, la dedim. 2,5 vuruşluk re yaparsınız. Do, si, la. Yarımşar vuruşlukta do, si, la'yı eklerseniz başa dönersiniz. Süsleme katmış olursunuz. Başa döndüm. Es, sol, la, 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 sol, fa, sol, mi, mi, re, mi, mi, fa, sol, mi, mi, re, re dedim. Alta geçtim bu sefer. Es, mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, do, si, do, re, do, do, si, re, si, si, la, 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 si, do, re, mi dedim. Döndüm. 1,5 la yapıp yarımşar vuruşluk la, si, do, re, mi. Elim yukarıda kalıyor normalde de. 1,5 la, sondaki la'yı 1,5 yaptık. La dedim. Ondan sonra la, si, do, re, mi dedim. Dört vuruşa tamamladım. Dönüş yaptım yani. Es, mi, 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 re, mi, re, do, si, do, si, do, re. Var, var, var.
Mi, re, do, si, la, do, si, do, re, do, do, si, re, si, si, la, la. İkinci gelişte de dört vuruşluk la'yı yapıp bitirdik. Şimdi üflenişini yavaş üfleyeceğim. Yerlerini parmaklarımı yakın al. Tamam mı Talham? Burada bir ikinci satırdaki mi'ye dikkat edeceğiz. Mi de normalde Nihavend'in mi'si çok zor o da. Yarım kapatsanız yeter. İkinci satırın mi'sini yarım kapatsanız yeter. Hani ortadaki mi. Sadece orada bemol var. Sondaki mi'de bemol görünüyor ya hocam. O yanlış. Orada yok. Sadece ortadaki tek olan mi'de bir tane bemol var. Orayı şimdi göstereceğim. Başından saz kısmından alıyorum. Dikkat edin. Es. Bak R'yi kapalı aldım. Mi'yi parmağımı kaldırıp yarısını kaldırıp açtım. Bir daha. Bu. Eyvallah kardeşim.